Aylar geçti abi. Ne zaman oldu en son? üç ay oldu herhalde. Aşağı yukarı üç ay. Hadi bakalım. Ha geldi lan! Komidus geldi lan! <laughs> Abi. Ya tüm çarı değiştirmem gerekecek. Abi o ruhunu şeytana satanlardan olacağım. Hayır ya. Şeytanla anlaşma yapacağım. Komidus geldi. Ben de artık bombacı olacağım. Bu arada bunu tekrardan izleyenler neden böyle dediğimi anlatayım. Canlı arena çok fazla bombacı geliyor ve en, en büyük, en kuvvetli bombacı Komidus. Gerçekten çok kuvvetli. Ve karşımıza gelince illallah ettiriyor. Ve biz bu insanlara şeytana ruhunu satmış insanlar olarak adlandırmaya başladık. Ve ben iki ay önce mi bir ay önce mi ne Komidus geldiği zaman benim çarı çok işe yaramaz demiştim ve geldi. Maalesef ki çok işe yarayacak. <laughs> Söylediğim söz aslında biraz da şeydi, hani gelmesin en azından Toshiro falan gelsin diye, ama Komidus çok güçlü karakter. Merhamet kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Devam. Çok güçlü karakter. Teşekkür ederim, sağ olun. İyi epik atıyor lan. Ha, yüzde otuz iki şansı değil mi epic'in? on altı mı otuz iki mi? Ha bir tane legendary geldi. Noct. Bende yok. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. iki x'te bir açılır. Beyler en iyi etkinlik. Bakın. Oyundaki en iyi etkinlik. Ya Komidus'tan sonra ne gelse buraya nasıl sevinebilirim ki? Hangi legendary gelse buraya sevinebilirim ki? Belki Lotus artı bire falan sevinebilirim yani. Noct da iyi. Tabii ki de çok güzel karakter Noct bu arada. Ee, ama Komidus geldi abi. Nut, Nut'a sevinebilirim evet. Onda. Hadi. Bunda da bir şey. Bunda da bir şey. Bir tane daha mitik. Komidus çıktı lan. Aldık mitiğimizi. Okey okey. Problem değil. <laughs> Problem yok. Komidus.
Yapma! <laughs> Komidus neden çok iyi? Onu da anlatayım. Canlı yayın tekrarını izleyenler. Kardeşimiz dönüş yapıyor. Ve kendi H P'sine bağlı olarak bomba bırakıyor karşıya. Ve bir bombaların da süresini dümdüz bir tür azaltıyor. Veya yani dümdüz patlıyor. Üzerine bir de zayıflatma veriyor ve zayıflatma demek de şu demek. Bombaların vurucu hasarı sadece zayıflatmayla arttırabilirsin. Veya sadece güçlendirle azaltabilirsin. Yani eğer taşları yoksa zayıflatma veriyor. Taşları varsa da taşları zaten daha fazla vuruyor. Onun yanında da Noct. Noct da çok iyi bir zehirci. Noct zindanlarda falan bayağı iyi karakter. Ama çok defansif. Yani belki ilerleyen aşamalarda daha net, sert bir zindan gelir ve orada çok kullanışlı olabilir. Ama oyunun başlangıcı için çok güzel karakter. Maalesef benim hesabım için o kadar iyi değil. Hadi bakalım. Direkt açıyorum. Hala benim adrenalinim çok yüksek ya. Komidus'u gördüğümde. Miti'yi gördüğümde. dört tane arda arda epik. Oğlum bu ne? Buna kadar epik. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane epik çektim tek, tek onluda. Hadi. Efso en azından. En azından en azından Efso. Ama en azından hesap daha öncesinde Alaz çekmiş. En azından daha öncesinde Alaz çekmiş. O yüzden olur olur olur. Olur olur. Alaz da çok güzel. Alaz da çok iyi. Alaz da çok iyi. Önce altı tane aşağı iniyorum. Sonra bir daha. Sonra bir daha onlu. Oh, hadi. Epic'le başlıyoruz. Bu arada epikleri azımsamayın beyler. Yani artı dört basmak çok önemli. Ben çok arkaya gittim ya. Geleyim. Tüm epiklere artı dört basmak baya önemli. Epikleri azımsamayın. Gelen her epik çok iyi. En azından benim için öyle yani. Ben yani S on dokuzu on sekizi geçemiyorum mesela şeyde. Lanetli şehirde. Ve epiklerim artı dört olsa geçerim muhtemelen. Hayvan gibi istatistik veriyor çünkü. Bayağı taş veriyor. Bayağı epik çektik. altıda dört epik çektik galiba. Şimdi devam. Hadi. Ben burada çekmiştim. Geldi Efso. Ah Sigmund. Sigmund. Çok iyi değil tabi Sigmund. Şeyde iyi. Lanetli şehrin bir tane ateş şövalyesinde iyi eğer yoksa. Varmış. Cüceydi sanırım Sigmund.
Sancak Bey mi? E, yokmuş lan. Ha, aynen. Şurada işe yarıyor. Ya. Ya işte ilkelden böyle Efso çekmek çok mutlu etmiyor. yüzde iki şans denk geldi. O yüzde ikilik yerine yüzde bir gelse mitik alıyorsun. Lanetli şehir şurada işe yarıyor. Sigmund. Buranın bir rotasyonunda kullanılıyor. Tam on altı tane de yer ayırmış. Taş almaya değer, evet, en iyi etkinlik. Nereden atıyoruz bilgileri? Ünlem Instagram. Aha geldi. Ah. Ah. Valkür çok güzel. Çok güzel. Var mıydı? Vardı. Kaçıncı Valkür? Üçüncü Valkür. Bir diğer Valkür'den sonra Odin artı birleyebiliyor. Güzel. Devam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çık. Onlu. Mitik geldi, evet. Kendi hesabıma Komidus çektim. Abi şu yavaş açılma işi. Aha bir tane daha Efso. Yanika. Ama çok güzel abi. on altıda iki Efso. on altıda iki Efso. Hayırlı olsun.